Ertuğrul. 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 Geliyorum, geliyorum.
Abi geldi.
Dostlar merhaba. Merhaba delikanlılar.
Merhaba abi.
Ertuğrul kolay gelsin. Merhaba.
Sağ ol abi.
Evet dostlar.
Merhaba dostlar.
Kozan sıcak. Ne yapılır? Kozan'da sıcaktan kaçılır. Gece saat 23.30'da nereye gelinir?
Menge'ye.
Menge'ye gelinir. <laughs> Evet dostlar, biz Menge'deyiz. Şu an saat 23.30. Oltalarımızı attık.
1.
Çadırımızı kurduk. Akşam keyfi yapacağız burada. Değil mi Ertuğrul'cum?
Aynen, çayımızı da demleriz şimdi.
Çayımız da hazır mı?
Hazır değil de.
İyi, olmak üzere o da. Yavaş yavaş. Bugün mısır ve rig takımlarını kullanıyoruz yine. Boncuklu rig takımlarını.
Su az ama
Evet, su az, su az. Artık görüntüleri yarın sabah, suyla ilgili görüntüleri yarın sabah veririz size. Oltalarımızı attık. Yavaş yavaş beklemedeyiz şimdi. Taktı mı? İyi, en azından sinyal verdi bakalım.
Bak bak Türker abi bak.
Ötekinin üstüne mi gitmiş? Niye zorluyor o?
Geldi buraya geldi abi.
Nereye takıldı o ya?
Zaten bakalım. Abi çok güzel balık.
Ertuğrul. Ertuğrul. Ertuğrul.
Bir kepçe al gel abi.
Geliyorum, geliyorum.
Ufak bir abi. Abi geldi.
Dur, dur, dur. Getir. Ya. Allah'ım ya Rabbim. Maşallah. Çok güzel.
Var mı çekiyor abi?
Rahat var.
Zorladı.
Fazlası da olabilir. Uf, düşe kalka <laughs> düşe kalka.
Koca kafa yatıyor.
Yatsın bakalım. Bir yukarı çıkalım bakalım. Evet.
Abi çok güzel bir balık.
Evet.
Boncuk.
Boncuk. Boncuklu rik. Evet dostlar, görüyorsunuz.
Dur. Çok güzel abi.
Arkadaşın ağzından çıksın bakayım. Küspeli takım.
Evet.
Boncuklu rik.
Evet abi.
Ve çok güzel bir sazan.
Oltamızın ucunu kırdı. Öyle bir vurdu ki.
<laughs> Şeyi <laughs> bükmüş. Demirini de bükmüş. Rat demirini.
Demiri de büktü abi.
Güzel bir sazan. Sonra bunları tartarız.
Yaklaşık 3 kilodan fazla.
Var.
Çok zorladı ben abi. Bir de yer de kötüydü.
Var var. Bayağı bir mücadele oldu ya.
Evet.
Hadi bakayım, hayırlı uğurlu olsun Özcan.
Tamam abi.
Koy ondan sonra hayırlı onu.
Tamam.
Ay, kuzum benim. Sarı kızı vermeye başladılar.
Evet.
Ufak bir şey var onda.
Dur.
Özçay sen ufak ratı tıngır tıngır diyor.
Sana vuruyorlar uçağı.
Hem yemek yerken hep yani.
Ya uyurken. Küçük abi tutuyor işte ya.
Evet, Ertuğrul gene iş başında. Hadi bakayım.
Yine çekecek küçük bir şey. Ben mi ki? Öyle güzel balık çektim.
Birazdan birazdan atışmaları. Ya bu yaylı takıma hep ufak balık geliyor.
Aslında yaylı takımı sadece yayı şu küspellerin içine atacaksın, yemlesin orayı.
Aynen aynen aynen. Yemleme amacıyla kullanacağım.
Balıklar orada lan Ertuğrul, inmişken ona da bak.
Hadi oğlum büyü de gel. Aslanım ben.
Ertuğrul arkadaşlar diyor ki abi diyor hep balık çekim videolarını paylaşıyorsunuz diyor. Hiç sohbet videonuz yok diyor.
Onun dışında uyuyor zaten ha.
<laughs> Ay ay. Ulan dostlar gerçekten işin gerçeği <laughs> 4-5 saatlik en az çekim yapıyoruz.
Ulan dostlar diyor.
Bu çekimlerin aslında büyük bir çoğunluğu sohbet videoları.
Küfür olunca.
Ama
Arada Özçağ bir.
genelde artı 18 olduğu için kese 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 videoları bir de haliyle çok fazla uzun videolar sıkıcı olur. Değil mi?
Evet doğru.
<laughs> Şahcığım sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi abi Ertuğrul horlaya horlaya yatıyor. Biz balık tutuyoruz. Ondan sonra da
Ama hava nasıldı?
abi kozan yanıyor bura cennet.
Vallahi billahi yani üşümek ya.
Kaliteli bir uyku uyuduk yani.
He.
Şimdi Kozanlı olmayan arkadaşlar Kozan'ın nasıl bir memleket olduğunu bilmez abi.
Ne olduğunu bilemez. He.
Gerçekten bilmez yani.
Cehenneme hazırlık yapıyor arkadaşlar.
Yani <laughs> biz Rabbim bize burada cehennemi yaşatıyor. <laughs> Herhal bize öteki tarafta bir kıyak yapar değil mi Ertuğrul?
Vallahi
Bir güzellik. <laughs> Siz burada <laughs> yani.
Allah'ın işine karışılmaz ama
Ya o kadar sıcak olmaz ki ya.
40 derece abi.
Sıcağa geçtim bir de nem yani.
gölge de hocam o.
Nem bir de ayrıca. Ya her tarafımız baraj oldu Ertuğrul yani gayet normal.
Türker abi gece üşüdü, üstüne ulama aldı.
He. Çadırın içinde bile. Yani bunu yaşadık ya, güzel oldu.
Vallahi ben
Çünkü geri dönüşü var, o sıcak var. <laughs> He, sen horzunda kalınca yaylada sıkıntı yok sen.
yaylada mis gibi yatıyorum abi.
Yat bakalım yat.
Malikanemde.
Yat yat.
Etin kemik olduğu yerde.
Doğru, etin kemik olduğu yerdeyim ben.
He. He, düşünme şu kardeşlerini hiç. Ya sıra sende. Göster şu Ertuğrul abine bakayım. Pardon, Ertuğrul kardeşine.
Ben büyüğüm abi.
Yaşında eşek kalmadı hoca. Ben büyüğüm diyor. Büyüksün tabi.
Oo, bu güzel bir şey Ertuğrul.
Takmıştır. %1 milyon Özçağ çekiyorsa takmıştır abi.
Oo.
Ha buranın da şey büyük balık takıyor ya.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Küçük. İsrail sazanı mı o? Bir bak bakayım.
Kaç santim? 5 santim mi? Büyük balık dedi bana.
Geçen bir tanesine İsrail sazanı dedilerdi de. Bıyık var mı Özşah?
Bıyıklı abi, ben buradan geliyorum bıyıklı.
Bıyık var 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 var. Değil o İsrail sazanı değil. Onu sal Özşah, sal, öldürme. Ha, aferin, uzaktan atma Ertuğrul gibi.
Hayvanı öldürüyor.
Sev de onu, öp de bırak lan Özşah. Bak sana bize heyecan yaşattı. Öp de bırak onu. Heh. Hadi bakayım.
Büyük balık dedi. Şöyle yapar dedi. Bir karış.
Ama livarın içine baksana, livarı nasıl götürüyor. O büyük geceki sazan.
5 kilo var mı?
Var, gelir gibi. 4-5 kilo arası bir şey de olabilir. Özşah bu Ertuğrul rat atmasını bilmiyor ha.
Bilmiyorum abi.
Şuna bir göster bakayım.
Çok bombeli atıyor.
Ama onun, senin ratın, o ufak ratların kamışları biraz zayıf.
Hayır abi, telefonu kabul. Biraz daha ileri atabilir miyim? Bunlar düz atmış, çapraz atmamış ki abi şunları.
Ya daha öğreteceğin çok şey var bu Ertuğrul'a. Ertuğrul yemliyor musun? Hadi bakayım, gönder şu roketi.
Rüzgardan fazla gitmiyor.
Evet. Yok, güzel güzel yere git. Sol tarafa da.
Bravo.
Yok mu ya?
Özça hamsi kavağa çıkar mı? Çıkar değil mi? Bak bizim sazanlar da nereye çıktı? <laughs> Duda çıktı. <laughs> Evet dostlar, biz dudun üstünden avlanıyoruz. Totem yapıyor Özçağ bugün. Ertuğrul, ben ne demiştim? Hamsi kavağa çıkar mı? Sazan duda çıkar mı? Bak <laughs> sonunda sazan dutta. <laughs> Lan hemen şu garibanı kurtarıp bırakalım. Neymiş? Neymiş Ertuğrul? Ne dedi? Küçük dedi. Dur onu ben aşağı ineyim salayım. Bunu çevir bu şey kefal kefal. Tamam tamam. Tamam, bunu yeriz. Evet dostlar, güzel bir kefal. 25-26 santim var. Limit 20 santim. Evet dostlar, görüyorsunuz. Sütten ağzı yalan yoğurdu üfleyerek yermiş. Geçen en son gelişimizde bu mengenin bu dutların arasına oltamızı götürmüştü. Zilimizi götürmüştü. Özçay'ı görüyorsunuz. Hemen oltaların dibinde yatıyor. Anında elini uzatmak için. Yakalayacak. Özçay, kolay gelsin.
Daha var, bırakacağım aşağı.
Bırak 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 ya. Ya ne bu ufak balıklar ya. İşte hamur takınca böyle oluyor.
Kardeşim benim be. Ne çekiyor be?
Takmış.
Yapma be Özse. Gene mi taktı ya?
Gevşet.
Yani çok güzel vurduydu bu ya. Böyle bir şey yok. Ne bu ya?
Abi küçük balık uğraştırıyor. Büyük balık götürüyor bir yere takıyor. Sinir ediyor beni ya.
Sen onda balık mı var diyorsun?
Yok mu?
Takmış ya.
Takmadıysa.
Ama misinanın şeyine bak yani. Çekiş gücüne bak. Allah Allah. Bir beygir gücü yetmiyor Ertuğrul.
Özçe hadi abi.
Allah Allah. Bir ayı gücü <laughs> gerekiyor.
Özçe senden bahsediyor.
Ama misinayı görüyorsun Ertuğrul. Oh. Yeter.
Bir takım daha gitti. Eline sağlık.
Topla abi.
Ölse ölse. Buna güzel vuruyor. Hadi bakayım. Hadi hadi.
Alamam.
Alamamış mı? Yapma ya. Hayret bir şey ama ya. Nasıl vurdu öyle ya Ölse?
Vallahi güzel oldu ama alamam.
Hamuru vereyim mi?
Yok lan abi.
Sanki onda var herhalde bir şey.
Geri gel geri geri.
Hı. Bir daha gergile bakayım ya bir şey.
Yakına gelmiş ya.
Onda ufak bir şey var herhalde bir şey. Tatlısı kefali mi o?
O
Sazan mı? Ötekine vurdu ha bu sefer de.
Kaç saat 20 saat.
O güzelmiş lan, güzelmiş.
Çıkar dışarı çıkar. Çek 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 çek.
La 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 la.
Oğlum sen çekmeyi de bilmiyorsun lan.
Kanca götüler. Kepçe niye getirmiyor da seyrediyor?
Oğlum diyor ya işte ya tuvalete gittiğimizde mi diyor, balık ya uyuduğumuzda mı diyor.
İndireyim mi şunu?
Alttan yaptın mı?
Ha kurtardı sanki.
Gitti herhalde ya.
Balık gitti herhalde.
Balık gitti hocam.
Hmm. Görüyor musun? Boncuklu rige büyük balık vuruyor hep. Hele şu tırıvırı. En nefret ettiğim şey ya. Yazık günah.
Ya Özşah bak. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Etrafı görüyorsunuz dostlar. Her taraf çöp. Burada Trevor'ı bile çıkarttık bir tane. Özşah biz buraya kaç defa temizledik?
Vallahi abi biz temizlemekten vazgeçmiyor yani.
Aynen öyle.
Biz de temizlemekten vazgeçmiyor.
Aynen. Aynen. En doğrusunu biz yapıyoruz Özşah. Allah bilsin. Hadi bana kolay gelsin.
Yani yazık günah yani. Temiz bırak, temiz bul yani. Bu kadar basit.
Evet, bu kadar basit. Bu kadar basit. Benim poşet hazır. Temizliğe başlayalım bakalım. Evet dostlar, görüyorsunuz. Bir poşet çöp. Balıkçı arkadaşlar, götüreceğiniz getirdiğinizden çok daha hafif olacaktır. Lütfen ne getiriyorsanız onu da geri götürün kalanlarını. Sizden özellikle istirham ediyorum. Lütfen biraz çevreye, doğaya saygılı olalım. Bizler Müslümanız. Müslümanlığın temel şartı temizliktir. Sadece beden temizliği değil, tüm çevrenin temizliği asıl olan. Dostlar merhaba. Merhaba Özşah.
Merhaba abi.
Ertuğrul merhaba. Evet dostlar, biz toparlandık. Yavaş yavaş yola düştük. Gece saat 11.30'da başlayan maceramızı saat sanırım kaç buçuk?
5,5. 5,5.
Saat 5.30'da bitirdik. Güzel vuruşlar aldık. Özellikle boncuklu rigle birkaç tane güzel balık kaçırdık. Gece de kaçırdık. Gece Özşah biz yattıktan sonra 2 tane daha yakaladı sazan. 3 tane sazan, bir tane kefal. Güzel bir gündü. Ben özellikle serinledik. Hava gerçekten muhteşemdi. Özşah'cığım sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi abi gece iyiydi, hava serindi, güzeldi de gündüz o rüzgar çıkmasaydı biz bu mengede bu rüzgardan bıktık ya.
Evet.
Tam verim alacağım. Gece o kadar güzel çalıştı ki.
Bir de kara sinekten bıktık değil mi hocam bugün?
Doğru.
<laughs> Buranın özelliği de gerçekten
Köpek beslemek yerine kara sinek besleyeceksin. Kapıya kimse yanaştırmaz.
<laughs> yerleştirmeyeceğim.
Hemen ısırıyor. Hiç yaklaştırmıyor yani.
Evet, hiç sivrisinek yok fakat müthiş bir kara sineği var. Yani ne hikmetse ısıran bir kara sinek ya. <laughs> Allah.
Pirana pirana parçalıyor.
Pirana gibi. Evet, aynı Özçağ'ın dediği gibi pirana gibi. Güzel bir av oldu bence. Dinlendik, istirahat ettik. Bir hafta aradan sonra. Özçağ'cığım ne diyoruz?
Türker Manga abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Abone olalım, mutlu olalım, esen kalalım.
Evet. Ha, yorumlarınızı özellikle bekliyoruz arkadaşlar.
Tabii, tabii.
Yorumlar ve beğeni bizim için çok önemli. Olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi bize bildirin. Biz de kendimize o şekilde yön vermeye çalışalım dostlar.
Abi akıl akıldan üstündür.
Yani her zaman, her zaman, her zaman.
Yani öneri olur, onu deneriz, onu yaparız.
Hadi hadi konuşma.
Evet. Teşekkür ederiz bize katlanıp bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki balık avımızda tekrar buluşmak üzere. Tüm dostlara sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Rastgele dostlar.